Finansal hedeflerimize ulaşmak için disiplinli olmanın öneminden bahsedeceğim bugün. Hayallerini hedefe, hedeflerini gerçeğe dönüştüren tek bir yol var, o da disiplin. Sana acı ama gerçek bir şey söyleyeyim. Motivasyon gelip geçer ama disiplin seni zafere taşır. Bundan yıllar önce sabah 5'te uyanmak, harcamalarımı takip etmek, her ay köşeye bir miktar para koymak, bunlar benim için kolay olmadı. Çevremdeki insanlar beni alkışlamadı, beni desteklemedi. Hatta bu kadar kasmana gerek yok dedi. Ama ben biliyordum ki bugün eğer dişimi sıkmazsam, bugün bu küçük sıkıntıları halletmezsem yarın hayallerimi gerçekleştiremeyecektim. Disiplin başkaları tatildeyken de senin hala plan yapmandır. Disiplin senin istediğin o hayata borcun olmayan tek anahtardır. Eğer vazgeçmekle devam etmek arasında bir yerdeysen devam et. Çünkü en büyük dönüşümler vazgeçmediğin o son adımdadır. Eğer gerçekten oyunu değiştirmek istiyorsan bu videoyu kaydet, yorumlara vazgeçmem yaz. Unutma, başarmak isteyenler çalışır ama kazananlar her gün çalışmaya devam edenlerdir.